Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini ve sonuçlarını ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Her cuma saat 15.30'da TRT İstanbul Radyo stüdyolarından bir başka konu ve konukla kulaklarınıza misafir olmaya devam ediyoruz. Bu hafta hayatlarımızda sayısı ve çeşitliliği giderek artan dijital servis ve hizmetlere dair tüketici haklarını ele almak istedik. Çok değerli bir konuğumuz olacak. Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu'yla bu konuları konuşmaya çalışacağız. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun tüm hizmetlerini Türkiye Gov.tr üzerinden dijitalleştirerek bizlere sunan Dijital Türkiye'den Sami Yenice ile bir hizmeti, bir servisi konuşmaya devam edeceğiz. Her hafta olduğu gibi Sami Bey telefon attığımızda. Sami Bey,
Bilal Bey, yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bu hafta hangi servisi, hizmeti bize anlatacaksınız?
Evet, bu hafta dinleyicilerimize E-Devlet Kapısı'nın sosyal medya hesaplarından bahsedelim.
Lütfen.
Kamu kurum ve kuruluşlarının elektronik ortamda sunduğu hizmetleri güvenli ve ortak bir noktadan sunan E-Devlet Kapısı'nın Facebook, Instagram ve Twitter'da yer alan hesaplarıyla güncel ve doğru bilgilere, yeni açılan hizmetlere ve duyurulara ulaşmanız mümkün. Ayrıca görüş, öneri ve sorularınızı da Facebook, Instagram ve Twitter'dan bizlere iletebilirsiniz. Dinleyicilerimizi sahte E-Devlet Kapısı sosyal medya hesaplarından uzak durmaları konusunda da uyaralım. Facebook ve Instagram'da E-Devlet Kapısı, Twitter'da E-Kapı hesaplarıyla güvenli ve doğru bilgi ulaşabilirsiniz.
Buradan bu hizmetleri de servisleri de duyurmuş olduk. Çok teşekkürler. Tüm ekibe selamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, Dijital Türkiye ekibinden Sami Yenice ile her hafta yaptığımız buluşmamızı gerçekleştirdik ve Dijital Türkiye'nin sosyal medya hesaplarını bir kez daha bizlerle paylaşmış oldu. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu Bey ile beraberiz. Kendisi telefon attığımızda. Aydın Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Nasılsınız, sağlığınız?
Bilal Bey, sağ olun. Az önce Sami Bey'i dinlerken hemen aklıma geldi. Dedim ki çok muhteşem iyi bir hizmet veriyorlar dijital ortamda. Bizlere büyük kolaylık. Fakat çok büyük de tehlike var, taklitleri var. Daha ben bunu düşünürken kendisi dedi ki aman sahte sitelere dikkat edin.
Doğru. Doğru, doğru.
Edelim de nasıl edelim biz sade tüketiciler? Nasıl edelim? Bankaların taklidini yapıyorlar. O kadar güzel yapıyorlar ki anlatamam size.
Doğru.
Bir gün beni bankadan aradılar güvenliğiniz için filan kartınızı kapatacağız diye. Ben sahtekar zannettim.
Hiçbir bilgi almadı ve gerçekmiş. En sonunda özür dilerken şunu söyledim. Sahtekarlar inanın senden iyi yapıyor bu işi. <laughs> Yani gerçek banka personeli güvenlik biriminden arayandan çok daha güven verici şekilde konuşuyorlar.
Doğru, doğru. Hı hı hı.
Gerçekten Sami Bey çok haklı, çok dikkat etmeliyiz. Bir nokta koyuyorlar, bir tire koyuyorlar o web adresine ve tuzağa düşüyoruz. Gün geçmiyor ki bu yönde bir sanal dolandırıcılık, dijital dolandırıcılık kurbanı şikayette bulunmasın. Bugün askerliğini yapmakta olan birinden geldi dün ve bir başkasından geldi.
Hı hı.
O da asker doğuda. Daha önce hesabınıza para geldi diye dolandırmışlar. Gelen o web sitesini tıklayarak gidiyor. O dijital dünyanın içinde labirentlere giriyor, kayboluyor ve bir süre sonra tüm bilgilerini ele geçirmişler. Telefonunu bloke etmişler, akıllı telefonu. Hesapları boşaltmakla kalmayıp bir de kredi çekmişler.
Hı hı. İşte tam da aslında bunları buradaki haklarımızı konuşacağız. O söylediğinizde bir dipnot ekleyebilirim. Sosyal medya hesaplarında onaylanmış hesap mekanizması var. Oradan dinleyicilerimiz mutlaka takip edecekleri hesapların onaylanmış olduklarını, evet, mavi tık çeşitli platformlarda var.
Mavi tık vermiyor, Twitter vermiyor.
Ona bakabilirler ama söylediğiniz şey çok önemli. Mutlaka o adres çubuğundaki alan adı dediğimiz o şeye çok dikkat etmeliler. Buradan uyarmış olalım. Şimdi aslında bir çerçeveyle başlayalım istiyorum. Çünkü bir kafa karışıklığı olabilir. Biz dijital hizmet ve servisleri konu etmek istedik. Bunun içinde işte yazılımlar, operatör, internet hizmetleri, televizyon, müzik, film hizmetleri, yazılım hizmetleri, belki dijital varlık hizmetleri gibi. Bunu bir tanımlayabilir miyiz? Diğer hizmet ve servislerden farkı ne dersiniz Aydın Bey?
Dijital hizmetler diğer hizmetlerden farkı, örneğin bir tatil satın alır, gider orada yatar kalkarsınız, yaşarsınız onu, ama dijital ortamda aldığınız hizmet elle tutularak gözle görülen bir şey değil. Hissediyorsunuz, kullanıyorsunuz ama örneğin size hosting hizmeti veriyor.
Hı hı.
Yani internet şeyinizi oradan alıyorsunuz.
Doğru.
Web tasarımı yapıyor, gönderiyor, onu kullanıyorsunuz. Yazılım veriyorlar.
İnternet alıyoruz, operatör hizmeti alıyoruz.
Müzik, internet alıyoruz. Yani dijital dünya hakikaten çok büyük kolaylıkla birlikte çok büyük riskleri de beraberinde getirdi. Malum 60 yaş üstü çok yabancı. Yani 60 yaş üstü insanlar bilgisayarları bir kocaman oda şeklinde görürdü. O da bilim kurgu filmlerinde. Uzay Yolu filmi falan vardı. Tek kanallı televizyon döneminde TRT'nin. Şimdi nasıl alışsın küçücük bir ev telefonunda, tüm dünya parmaklarının ucunda. Fakat güvenlikle ilgili güzel şeyler söyledim. Dijital dünyadaki kolaylıkların yanı sıra hemen riski de söyledim ben. Risk, risk, risk.
Onaylanmış siteler, değerli dinleyicilerimiz, onaylanmış site mavi tıkı oluyor yanında. Gerçi şu aralar birkaç aydır Twitter mavi tık vermeyi durdurmuş ama yani kurumsal işletmeler, bankalar olsun, işte kamu kurumlarımız o mavi tıkları almışlar.
Doğru.
Mavi tık olmasına bir dikkat edelim. İkinci önemli uyarı da ki onu kısmen Bilal Bey de söyledi. Gireceğimiz banka, Türkiye, Gov.tr her neyse TRT net, oralara adres çubuğuna ya yazarak girelim ya da önceden uygulamayı indirmişsek cep telefonumuza oradan korkmayalım. O bizim indirdiğimiz, oradan da gidebiliriz.
Doğru, doğru. Doğru. Bu uyarılar çok kıymetli.
Ama link geldiğinde linke tıklamıyoruz. Dijital deyince dijital para konuşuyor birkaç gündür Türkiye.
Oraya girmeden önce Aydın Bey şeyi soracağım. Bu tüketici hakları kanunu veya yönetmeliğinde tüketicinin korunması hakkında kanun var. O kanunda bu dijital hizmet ve servisler konuştuğumuz şekilde tanımlanmış mı? Tanımlanmış durumda mı? O burasını öğrenmek isterim.
Çok ayrıntılı değil ama o kadar güzel bir konuya girdi ki benim uzman olmak için çabaladığım, ne derece olabildim tabii. O takdir sevenlerimize, izleyenlerimize ait ama 1995 yılında tüketicinin korunması hakkındaki kanun çıktıktan sonra 6822 sayılı kanunla değiştirildi. Sonra 7 yıl önce 28 Mayıs 2014'te yürürlüğe giren 6502 sayılı yasada çok güzel koruyucu hükümler var. Ayıplı mal ya da hizmette şöyle bir cümle var.
Hı hı. Hı hı.
Ayıptan bahsederken hukuki ayıptan da bahsediyor. Hukuki ayıp, yani malda bir ayıp yok. Arabayı aldınız, otomobili veya cep telefonunu, mal sağlam çalışıyor ama kaçak getirilmiş. Ne oldu? Hukuken sakat oldu, ayıplı oldu.
Doğru. Çok karşılaşılabilen bir şey de değil bu.
Ayrıca benim tüketici
Hani yani kaçak arabaya binmek kaç kişide bir kişinin başına gelebilir. Ama diğer cep telefonunda olabilir belki, evet.
cep telefonu IMEI klonlanmış, hiç duymadınız mı?
Hı hı hı. Doğru.
Ha? Sevgili dinleyicilerimiz, cep telefonlarınızın faturalarını lütfen saklayın.
Hı hı.
Kullanım ömrü yasal olarak 5 yıldır. En az 5 yıllık saklayın. IMEI klonlanırsa o sizi kurtaracak olandır. O noktada malı faturalı aldığınızı kanıtlamazsanız sizin telefonunuzu da diğer aynı IMEI'yi kullanan telefonu da BTK kapatıyor.
Hı hı.
BTK demişken hemen şunu ilave edeyim. Tüketici kanununda dijital haklar var mı? Var tabii. Ama tüketici kanunun yanı sıra 5809 sayılı Elektronik Haberleşme Kanunu var. Bizim dijital ortamda haberleşmemizi sağlayan tüm unsurlar bunun içinde. İşte buna uydu televizyon hizmetleri de giriyor. İnternet hizmetleri, cep telefonu, sabit telefon. Bunun yanı sıra elektronik ticaretle ilgili yasamız var. Ticaret Bakanlığı'nın çıkarttığı elektronik ticaret.
Apayrı bir yasa var onunla ilgili.
Tabii yani tüketiciyi koruyan birden fazla yasa var.
Tabii.
Tüketici Kanunu'nun sonunda da der ki 83. madde 2. fıkrasında başka kanunlarda hüküm bulunması bu kanun hükümleri uygulanmasını engellemez. Ancak bu kanunda hüküm bulunmayan hallerde diğer kanun hükümlerine bakılır.
Evet.
Şimdi ben bir örnek vereyim. Benim cep telefonu internet abonesiyim. Çağrı merkezini aradım. Beni çok uzun beklettiler. Tüketici kanununa bakıyorum. Abonelik sözleşmelerinde bekletmeyle ilgili bir şey yok. Hemen gidiyorum. Elektronik Haberleşme Kanunu 5809, o kanuna göre kurulmuş olan Bilgi Teknolojileri Kurumumuz var. Üst kurum. Onun yaptığı mevzuat var. Hatta Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun bünyesinde Tüketici Hakları Daire Başkanlığı var. Muhteşem bir şey.
İşte tam da aslında size bunları sormak istiyorduk. Bekletme yapamaz mı? Bekletmemeli mi? Mesela bu hakkımızı bilmiyoruz.
Şimdi orada belirlemişler. Elektronik haberleşme sektörüne ilişkin hizmet kalitesi yönetmeliğini yayınlamış BTK, resmi gazetede çıkmış. İzleyicilerimiz isterlerse internet arama motorlarına yazsınlar. Elektronik haberleşme sektöründe hizmet kalitesi yönetmeliği. Orada baktığımda şunu görüyorum. Çağrı merkezinde ana menüde azami 45 saniye, alt menüde azami 20 saniye sonra canlı operatöre bağlanma seçeneğinin sunulması.
65 saniyede birisiyle konuşmamız gerekiyor.
Canlı operatöre aktarmamız lazım. Yani bizi telesekreterle müzik dinletmekle 65 saniyeden fazla uğraştırmamaları gerekiyor.
Bu kanunla sabit mi Aydın Bey?
Mevzuat, ikinci mevzuat bu kanundan sabit yani sözünüz doğru.
Mevzuat.
Bir diğer husus hepimizi ilgilendiren hız. Hız ne kadar düşük olabilirse, yani diyor ki ben 100 hız almam lazım, 60 alıyorum veya 80 alıyorum.
İnternet operatörümüzden mesela bir paket almışız 100 megabit, 50 megabit ama o hızı hiç bulamıyoruz.
Tabii. Evet.
Bu ayıplı eksik hizmet kategorisine mi giriyor?
O %75'in altına düşerse, BTK belirlemiş onu da.
%75.
Demiş ki hizmet kalitesi vaat ettiğinin %75'ini asgari sunmak zorundasın.
Tamam.
Burada çok önemli.
Sunmaz ise
Sunmazsa ayıplı olur.
peki ne?
Mevzuata aykırı. Şimdi bakın yalnız orada bir küçük nüans söyleyeceğim ben.
Hizmet sağlayan internet servis sağlayıcılarımız diyor ki 60 olması normal diyor. Niçin diyorum? Birden fazla cihaz wireless'le bağlanmışsınızdır diyor. Tek cihazı kabloyla bağlayın modeme, ondan sonra ölçün. O noktada ben 100 megabit söz vermişim de 75'i veriyorsam BTK'nın kuralına uydum demektir. Ayıplı hizmetten bahsedemezsiniz diyor.
Hı hı.
Anlaşılmayan bir şey yok değil mi burada yani? Tek cihaz kabloyla bağlanacak diyor modeme. Çünkü wireless
Ama ev içinde birçok cihaz var.
ölçüm yaparken kapatacağız.
Kapatacağız. Hı hı hı.
Ölçümümüzü yapacağız ve benim bir uyarım daha var. Her ne kadar elektronik haberleşme sektöründe, yani telekomünikasyon sektöründe hizmet sunanların çağrı merkezlerini abonelerle yapılan görüşmeleri kayıt altına alıp asgari 2 yıl saklama mecburiyeti olmasına rağmen siz sevgili dinleyiciler görüştükten sonra çağrı merkezine bir de e-posta gönderin. Kişinin internet sitelerinden e-posta gönderilmesi imkanının sağlanması da yasal zorunluluk. Neden e-posta gönderin diyorum. Deyin ki ben az önce şu saatte filan operatörünüzle görüştüm veya çağrı merkezindeki filan kişiyle görüştüm, şu konuları aktardım. Ben hakem heyetlerinde uzun yıllar tüketici hakem heyetlerinde gönüllü olarak bulundum. Operatörlerden istediğimiz zaman görüşme kayıtlarını kendi aleyhlerine olduğunda teknik sorun nedeniyle o kayda ulaşılamamıştır diyor.
Çok fena.
Ama tüketici aleyhine olduğunda hemen CD ya da flash belleği gönderiyor, takıyoruz, dinliyoruz ki yaşlı teyze diyoruz ki teyze vallahi sen onaylamışsın.
Yani yazılı hale getirin bir anlamda derdinizi, konuşmanızı.
Tabii yani konuşmayın demiyorum. Konuşun çağrı merkezinde hemen iki satır yazın. Az önce çağrı merkezinden işte Aydın Bey'e bildirdiğim gibi ben hızım 60'lara düşmüştür. Hızımın düzeltilmemesi halinde abone sözleşmemi feshedeceğimi bildiririm diyor.
Peki Aydın Bey, bu da suç değil mi?
Çünkü
Yani bağımsız söylüyorum. Bu servis ve hizmetleri sağlayanlar bu operatör konuşmalarını tutmamışlarsa yarın biz tüketici hakem heyeti sonra belki bir aşamada mahkemeye gittiğimiz zaman bu hakim veya buna karar verecek kişi bu suç deyip
Bilal Bey sözünüzü keseceğim. Çok damar yerlere giriyorsunuz. <laughs> Aslında farkında olmadan hissederek giriyorsunuz. Tüketici istismarının aşırı düzeyde olmasının altında yatan sebebe çomak soktunuz. Tazminat müessesesi yok, yaptırımlar yeterince uygulanmıyor. Şimdi Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun ceza kesme yetkisi var. Ama her gelen şikayete ceza keserse 6 aya kalmaz, burada ayakta şirket kalmaz bize hizmet sunacak. <laughs> Çünkü ciro üzerinden hesaplanıyor.
O zaman hizmetlerini iyi sunacaklar.
Ama
Yani <laughs> bir
çok doğru. Ben size katılıyorum ama biz tüketiciler de susmayacağız. BTK'nın şikayet yazın arama motoruna internet BTK şikayet değil. Hemen BTK'ya şikayet edin. BTK şikayet edilince çok önemli bir bilgi daha veriyorum. Bunları önemli deme sebebim Türkiye'de nüfusun tamamı istifade ediyor telekomünikasyondan.
Doğru.
Bu dijital haberleşmeden evet hepimizin, kimimizin bir 85 milyon oldu cep telefonu aboneliği.
Çok yüksek kullanım, evet. %90'dan fazla hem internet hem sesli iletişim hizmeti kullanıcıları.
Tabii o bakımdan herkesi ilgilendiriyor. Biz bu konuda şikayetlerimizi yazılı yapıyoruz. Ayrıca BTK üzerinden şikayet gönderebiliyoruz. Yalnız BTK'dan giden şikayeti hemen BTK otomatik yazılımla ilgili operatöre gönderiyor. İlgili kurum hangisi ona gönderiyor. Marka vermek istemiyorum şimdi.
Evet, bağımsız konuşuyoruz. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardı.
Tabii.
Tekrar edeceğim. Çok sıcak ve hızlı girdik konuya. Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu ile TRT Radyo 1 Dijital Hayat'ta beraberiz. Tanım ve çerçeveyi çizmek istedik ama bizi tutamıyor. Hemen konuya girmek istedik. Çok güzel şeyler söyledi. Müşteri hizmetleri desteği, 65 saniyede canlı operatöre bağlanma, ayıplı eksik hizmetlerle ilgili %75 kuralını söylediniz. Bir de internet hızında bir de cayma hakkı diye bir şey var.
İnternet hızı, evet, asgari.
Bu
Şimdi oraya geleceğim. Bir müsaade edersen şurayı toparlayayım.
tabii lütfen, lütfen, lütfen.
BTK'ya şikayet ettiği zaman aboneler ümitsizliğe düşüyor. Aa diyor, BTK oraya göndermiş, oradan bana cevap geldi. Sade suya tirit. Bir daha gönderirseniz BTK onu kenara alıyor. Aynı TC kimlikli kişiden bir hafta içinde ikinci kez şikayet geldi diye. Bu çok önemli. Bakın bu ayrıntıyı bilmiyor. Tüketiciler ısrarla bildirsinler. BTK bunları incelemeye alır ve çok sayıda şikayet olduğunda görürse yaptırım uygular. Hazineye kaynak sağlamış olursunuz. Ayrıca tüketiciyi de istismar etmenin bedelini ödemiş olur. Ama tam çözüme gitmenin yolu manevi tazminat müessesesinin devreye girmesi.
O eksik değil mi bizim hukukumuzda?
Ben 1,5 lira. Yok efendim, bizde işlemiyor.
İşlemiyor.
Yani bizde en kısa mahkeme 3 sene sürüyor istinafıyla falan. Ve 3 sene sonunda verebileceği tazminat servetinde artışa yol açmasın diye 1000 lira çıktı bana. Ki ben ciddi anlamda da imkanlara sahiptim. Kredi kartımın aylık limiti bir tanesinin 30 bin liraydı. 1000 lira çıktı. Karşı vekalet ücreti ödedim 1150 lira.
Yani manevi tazminat müessesesi işlemiyor. Geçtiğimiz günlerde bir cep telefonu operatörü kredi kartıyla ödemede 1,5 lira komisyon almıştı. Şimdi 2 lira yapmış. Gittim hakem heyetine, kanunu biliyorum, tek çekim kredi kartlı ödemelerde fark alınamaz. Yani altın, borsa filan hariç. Bunlar ayrı. Döviz alırken olmaz tabii. Ama genel emtiyada fark alınamaz. 1,5 lira fark aldı. Hakem heyetinden kararı aldım ben 1,5 liranın iadesini. Fakat 1,5 lirayı geri almak için hakem heyetinin oraya gittim. 10 lira otopark parası verdim. Akılcı işi değil. Bu batıda olsa o 1,5 liranın yanında 1500 lira da bir tazminat öderdi. Bir daha da başkasına yapamaz.
Peki bir şey soracağım Aydın Bey. Bu mahkemelerin öncesinde tüketici hakem heyetlerinin kurulmasının sebebi de zaten bu tip servis hizmetlerde yaşadığımız mağduriyetlerin çözülmesi amacı değil mi? Oradaki mekanizmada
O zaten oradan aldım 1,5 liralık kararı. İtiraz bile etmediler. Nasıl etsinler ki, kanun açık. Kredi kartıyla tek çekim ödemelerde faiz, komisyon, masraf eklenemez.
Hı hı.
Dolayısıyla hiç itiraz bile etmediler. Git icraya ver bize al dediler. İcra müdürüne gittim. İcra müdürü dedi ki ben sana vereyim o 1,5 lirayı, bana dosya açtırma Aydın Bey dedi. Yani yazık günah. Haklı.
Hı hı.
Ama tazminat müessesesi olsa bunu yapmazlardı. Siz 1,5 lirayı niye büyütüyorsun demeyin. 18 milyon aboneden kartlı ödeme alıyormuş her ay. Yani o günün parasıyla 27 milyon lira aylık haksız para. Bunu seneye vurduğumuz zaman 300 milyon üzeri, şu anda 2 liraya çıkartmış 36 milyon çarpı 12 ay 360, 72 daha ekleyin 430 milyon haksız bir kazanç var.
Hı hı. Bizim dijital hizmetler sunan operatörlerde de öyle yuvarlama şeyleri ben faturalarda görüyorum. Hani tabii önemsemiyoruz tabii ama toplu bir tabii 80 milyona vurduğunuz zaman bir yekün ediyor.
Fark ediyorsunuz değil mi?
Orada bir pazar oluşuyor demek ki. Fakat yurt dışı kaynaklı servislerde ve hizmetlerde hem abone olmak hem çıkmak, o hizmeti test etmek vesaire bunlar bayağı herhalde artık bu konuda ağızları yana yana bir çözüm üretmişler. Bizim de o yurt dışı kaynaklı servisler, şimdi isim söylemeden hani film, müzik gibi orada pratik bir çözüm var. O çözümleri nasıl bu tarafa bizim kendi şirketlerimizde nasıl yapabilir onu tartışmamız lazım.
Çok doğru.
Hakları soracağım aslında. Hani bir de bu taahhütler var. O taahhütlerden geri durduğumuz zaman büyük cezalar var. Halbuki bir cayma hakkından bahsediliyor. Bunlar için ne dersiniz?
Evet, taahhütlü abonelik hepimizin başında. Çünkü taahhütsüz girersek serbest tarifeden çok yüksek faturalarla karşılaşırız. Fakat bizim kanunumuz yenilenirken 2014 yılı 28 Mayıs tarihinde yürürlüğe giren kanunumuz bir yıldan uzun süreli aboneliklerde tüketiciye gerekçesiz Cezasız cayma hakkı getirdi. Ne var ki telekomünikasyon sektöründe hizmet sunan işletmeler buna riayet etmiyorlar, işlerine gelmiyor. Şöyle bir bakalım neden etmiyorlar. Az önce dedi ki 85 milyon civarı cep telefonu, 65 milyon kadar internet aboneliği,
Hı hı.
işte 10 milyon en az sabit telefon var, 10 milyon üzerinde uydu televizyon hizmeti, 170 milyon üzerinde bir abonelik var. Bunlar genellikle 24 aylık yapılıyor.
Doğru.
24 aylık yapılan bu aboneliklerde abonelerin bir bölümü ayrılmak istiyor. Gerekçelerini hepimiz biliyoruz. Ya hız düşüklüğü, programın başında bahsettik. Bir türlü hizmeti alamıyor. Kopmalar, donmalar. Ya başka bir yere nakloluyor ya da aynı hizmeti daha ekonomik başka yerde buluyor. Bir diğer unsur da kendisinin 130 liraya aldığı o hizmet aynı paket 95 liraya satılmaya başlıyor. Gücüne gidiyor.
Doğru.
İşte hepsini yakından inceledim. Kanun koyucu dedi ki bir yıldan uzun süreli abonelik yaptığınız takdirde yapabilirsiniz. Ama hoş tutun, dilediği an ayrılabilir cezası. Kabul etmiyorlar, bunu yansıtıyorlar. Bu halde bakalım 170 milyon abonenin %10'u ki çok daha fazla bence yılda değişen %10'u taahhütünü önceden sonlandırsa ortalama 1000 liradan 17 milyar lira bir bedel kanuna aykırı şekilde birkaç işletmenin kasasına gidiyor. Neden gidiyor? Kanun açık. Uğraşamıyor tüketici. Tüketici uğraşamıyor.
Oradaki yollar zahmetli. Doğru mu anlıyorum?
Twitter'da en başa tutturduğum mahkeme kararı var. Efendim çok zahmetli değil ama siz 1000 lirayı kurtaracağım diye bir avukata gittiğinizde merhaba deyin, 2000 liradan aşağı size dilekçe yazmaz.
Hı hı.
Yani benim başıma geldi bunlar. Ankara'dan bir yedek subay ki TSK yazdı bana.
Ha, tüketici hakem heyetleri neden burada devreye girip o işleri...
Tüketici hakem heyetleri büyük firmalar yanlış yapmaz mantığındalar. Yanlış yönlendirirdiler. Yavaş yavaş gözleri açılacak ama bu arada milyonlarca abone ben dahil mağduriyet yaşıyoruz. Ben tabii bildiğim için beni arayan hukuk bürosuna dedim ki lütfen rahatsız etmeyin. İcra müdürlükleri orada. İcra İflas Kanunu, Borçlar Kanunu, kanunlarımız yürürlükte. Gidin beni icraya verin. Tazminat davası açacağım ama 3 sene uğraşacağım, 1000 lira alacağım.
Hı hı.
Yani o 1000 liradan çok daha fazla harcayacağım. Çünkü bizim kanunumuzda diyor ki manevi tazminat kişinin servetinde artışa yol açmamalı, manevi olarak acısını dindirmeli. Olmaz yani. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir anne 10 yaşında kızını hakimin karşısına götürdü. Fındık kreması yedirdim, obez oldu dedi. Hakim yedirmeseydin deyince etiketi gösterdi. Dedi ki burada sağlıklı yazıyor sayın hakim. Hakim dedi ki şunu analiz yaptırın. 1500 kilokaloriyi görünce laboratuvardan gelen Doğru hatırlıyorsam 4 milyon dolar ödeyin bu anneye dedi. Bu kalori bombası. Hakimin tabiri. Bizde ise yani bırakın 4 milyon doları 4 bin lira tazminatı hükmetmiyor ki biz orada 2 ayda bitiyor duruşmalar.
Çok ekstrem bir örnek bir de bu Aydın Bey. Yani biz normalde hakkımızı istiyoruz.
Yo çok.
Hani sen işte ayıplı mal, cayma hakkı, müşteri hizmetleri desteği gibi sizin zikrettiğiniz haklarımızı istiyoruz <laughs> aslında.
Evet.
Doğru.
Yani haklarımız çok geniş. Arayalım. Bir de manevi tazminat müessesesi eklenirse satıcılar, hizmet sunucular mutlaka daha özenli, daha dikkatli olacaklardır.
Çok güzel olacak.
Tabii bu arada en önemlisi de dijital dünyada bize getirilen kolaylıkların işte film var, sinema var. Olmayan hizmet hemen hemen yok gibi. Ama orada risklere karşı da korunmak için iyi kullanmayı bilmeyenler ki belli bir yaşın üstündekiler henüz tam adapte olamadılar istisnalar hariç. Onlar çok dikkatli olmalılar. Bilmedikleri linkleri asla tıklamasınlar, bilmedikleri yerlere abone olmasınlar. Ama en önemli husus söylüyorum. Taahhütlü abonelikler bir yıldan uzun süreli ise tüketici dilediği an cayabilir. Az önce tekrarladığımı söyleyeyim. Çağrı merkezini arayarak sadece konuşmak değil, onu bir de yazılı hale getirsinler, mail göndersinler. Son olarak Türkiye
Bir seneden fazla, orası çok önemli. Bir seneden fazla taahhütler geçersiz midir?
geçersiz değil de tüketiciye isterse geçersiz kılabilir diyor kanun.
Süper.
Bakın başka bir madde daha söyleyeyim. Müsaade edin, zamanımız çok azaldı biliyorum ama.
Son 2 dakika, evet.
Tüketici senet imzaladı taksit alışveriş için. O senet emru havalesine yani ciro edilebilir şeklinde bir ibare varsa ve her bir taksit için ayrı ayrı düzenlenmemişse bu ikisinden birisi yoksa tüketici açısından geçersiz. Ben senedi imzaladım. Emru havalesine yazıyor. O geçersizdir deme hakkım var. Ama dilersen tüketici olarak tamam kardeşim ben bunu ödeyeceğim diyebilirim. Tüketiciye kalmış inisiyatif. Onun için bu örneği verdim. Bir yıldan uzun süreli abonelikte tüketici dilediği takdirde cayabilir. Keyfi istemiyorsa caymaz. Kalır 2 sene.
Çok değerli bilgi. Dün ortaya çıkan kripto para veya dijital varlık artık yıllarla, emtialarla ilgili bir skandal ortaya çıktı. Nereye gideceğini bilmiyoruz. Çok ön yargılı ve önden konuşmak istemem ama burada da mağduriyetler oluşacak gibi. Burada son 30 saniye için ne söylersiniz?
Hukuki çekişmenin genel mahkemelerde mi, ticaret mahkemesinde mi yoksa tüketici mahkemelerinde mi görüleceğine dair çok farklı görüş var. Ancak burada bankayla tüketici arasındaki ilişki gibi düşünün. Parayı yatırdınız bankaya, o tüketici işlemi olur. Ne var ki kripto parayı satın almış olan, dijital parayı satın almış olan bir ticari kurum ise, bir şirket ise o tüketici kanunu kapsamında değerlendirilmeyeceği kanaatindeyim. Hukukçu arkadaşlarımız arasında da fikir ayrılıkları var. Çünkü onlar diyorlar ki burada Para kazanma amaçlı girmiş. Yok, alışveriş amaçlı. Nasıl bankaya paramızı koyuyoruz, oradan bir yere havale ediyoruz, alışveriş yapıyoruz. Böyle de bakılabilir. Dijital paralar.
Şöyle diyor, bu para borsalarının sahipleri, dün birkaç tanesinin sahibini dinleme şansı buldum.
Evet.
Biz satıcıyla almak isteyeni bir araya getiren servis sağlayıcılarız. Yani buluşturan platformumuz. Böyle kendilerini konumlandırmışlar.
Tamam efendim. Tüketici kanunu yenilenirken 2014'te simsarlık işlemini de tüketici işlemi kapsamına aldı. Yani tüketici işlemini tanımlarken diyor ki ticari veya mesleki amaçlarla hareket eden veya onun adına ya da hesabına hareket eden gerçek veya tüzel kişiler ile tüketiciler arasında kurulan eser, taşıma, simsarlık, sigorta, vekalet, bankacı. Yani simsarlık yapıyorsa tüketici kanunda. Benim yorumumu destekliyor o yaklaşım.
Simsarlık şeyine koyuyorsunuz onu, konumuna ve aracılık, evet, oraya koymuş oluyorsunuz.
Simsarlık aracılık demek zaten. Onlar da öyle demediler mi? Biz aracıyız.
Aracıyız diyorlar, evet, aracıyız diyorlar. Ya çok önemli bir konu, çok çok da güzel bilgiler verdiniz ama zamanımızın sonuna geldik.
Evet.
Aydın Bey.
Dijital bilgim çok yüksek değil ama hoşgörünüze sığınarak tüketici hakları konusunda umarım faydalı olabildim dinleyicilerimize.
Estağfurullah. Çok öğrenmemiz gereken ve farkında olmamız gereken çok şey var. Sizi de Twitter'dan, Facebook'tan takip etmelerini dinleyicilerimize önermek istiyorum. Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu. Şeref verdiniz efendim.
O şeref bana ait. Herkese sevgi saygılarımı sunuyorum ve sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler. Evet, bugün dijital servis hizmetlerde tüketici haklarımızı, kendi haklarımızı konuşmaya çalıştık. Çok güzel bilgiler de geldi. Dijital hizmet ve servislerin ne anlama geldiğini, kanunda ve yönetmelikte bunların yeri olduğunu öğrenmiş olduk. Özellikle müşteri hizmetleri desteği, cayma hakkı, ayıplı eksik hizmetler gibi konularda çok güzel bilgiler edindik. Bu programımızın kaydını yarından itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda bulabilirsiniz. Haftaya yeni bir konu ve konukla karşınızda olacağız canlı yayında. İyi hafta sonları, hoşça kalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.